Esnafım TV Sektör Analiz Programı'nın ikinci bölümünde tekrar sizlerleyiz. Gelin hep beraber esnafımızı ziyaret edelim. Esnafım TV Sektör Analiz Programı şu anda Hüseyin abimizin yanında. Evet Hüseyin abi, önce seni bir tanıyalım.
Evet, ismim Hüseyin Dursun. Aslen Erzurum İspirliyiz. 33 senedir Kemalpaşa'dayız. Pakistan Uluslararası İslamik Üniversite mezunuyuz. Daha önce Kemalpaşa'nın en büyük sivil toplum kuruluşu olan İspirler Kültür ve Dayanışma Dernek Başkanlığı yaptık. Ondan sonra Ege Bölgesi Erzurumlar Dernekler Birliği Federasyonu'nun Genel Başkan Yardımcılığını yaptık. Şu anda yine Katip Çelebi'de yüksek lisansımızı yapıyoruz Arap Dili ve Edebiyatı'ndan. 18 yıldır da Kemalpaşa'da esnaflık yapmaktayız. Özellikle ve önemli bizleri Esnaf TV olarak hatırlayıp buralara teşrif ettiğiniz için de sizlere şükran ve minnet duygularımızı arz ediyoruz efendim. Sağ olun. Esnaf olarak özellikle yani İzmir metropol şey olduğu için, burası yakın olduğu için İzmir buraya, çoğu insanımız İzmir'e gidiyor nakit olarak alışverişe. Parası olmayanlar da bize geliyor, defterlere yazıyoruz. Ve dolayısıyla bizim gibi orta ölçekli esnafların şey olarak nakitte çok büyük sıkıntıları var yani şey olarak. Devlet bu konuda tam bir desteğini bize vermiyor. Vermesi de lazım yani. Valla daha bir yıl oldu Kemalpaşa'da bu belediye başkanımız seçileli. Bekleyelim görelim diyoruz. Yani bir yıl, belki de şu anda yeniden yeni bir araziye inme çalışmaları olabilir Sayın Başkanımızın. Ama genel itibariyle işte Çevre Bakanlığı buraya geldi. Bu şehir dönüşümcülük planları var. Büyük bir proje. Diğer yerlerde kültürel programlar yapılıyor. İnşallah biz ümitliyiz. Ümit ediyoruz ki Kemalpaşa'ya tarihi kalıcı planlar, projeler ve gelen nesillere iyi bir hizmet bırakacağından ümit ediyoruz inşallah.
Erzurumluyum. Yaklaşık 4 senedir biz bu işi yapıyoruz Kemalpaşa'da. Bilgisayar, güvenlik kamerası, alarm sistemi, yangın ihbar sistemi ile alakalı kurumsal, iş yeri, ev, o tarz işlerle ilgileniyorum. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde okudum.
Peki size genel bir soru sorayım.
25 yaşındayım da. İşler dolar kuru yüzünden değişiyor. Yani bir gün iyi, iki gün bozuk. Daha doğrusu durgun geçiyor bozuktan ziyade.
O şekilde esnafın hali her zaman aynı zaten.
Doların aşırı yükselmesi sizin işlerinizi
Tabii illaki etkiliyor. Yani gece yatıyorsun 2.30'larda, sabah kalkıyorsun 2.50'lerde. Bu da ister istemez kardan zarar yazıyor. Benim aldığım fiyatın aşağısına mal satıyorlar. Büyük alışveriş merkezleri. İlla ki bizim işimizi etkiliyor. Etkilemiyor değil. Yani onların mal satması bizi de sekteye uğratıyor yani. Valla genel seçimlerle alakalı herhangi bir şey pek düşünmüyorum. O kadar çok da siyaseti bilen bir insan değilim. Yani siyasi olarak bir şey diyemem yani, yorumum yok şu an için.
var mı?
Şimdi Kemalpaşa Belediyesi ile alakalı isteklerimiz nedir? Belediye başkanımız esnafları gezdiğini söylüyor. Ben bizim buraya geldiğini görmedim daha. Yani seçildikten bugüne daha hala gelmedi. Ya bu şekilde de gezmek oluyorsa o zaman çok geziyor diyebilirim. Ve bu su olayında da atık su, katı atık su bedeli hayliyle fazla. Yani şimdi bizim sektör ileriye dönük bir şey. Yani sonuçta güvenlik işi yapıyorsanız herkesin bir güvenlik açığı var. Bunları kamerayla, alarmla bir şekilde biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz insanlara. Yani bir nevi iş yerini koruması, kendini güvence altına almak amaçlı bizim sektörümüzün önü açık.
Öncelikle merhaba İsmail Bey.
Merhaba, hoş geldiniz diyorum ben size öncelikle. Biz mekanımız 3 yıl oldu Kemalpaşa'ya açalı. 3 yıldır Kemalpaşa'ya hizmet ediyoruz. Daha önce tabii çalışmış olduğumuz yerler var. Kendi işimizi yapalım dedik. Öyle bir atıldık işe, Allah'a şükür. İşlerimiz iyi, işlerimizden memnunuz ama et fiyatları aldı başını gidiyor. Biraz ondan şikayetimiz var. İstediğimiz eti bulamıyoruz. İstediğimiz gibi tat lezzet veremiyoruz müşteriye çoğu zaman. Öyle işte sıkıntılar onlar. İşler gayet güzel. Hoşumuza gidiyor yani açtığımızda pişman hiç olmadık. Biz yeni yüzüyüz.
Peki yeni yüzünüz, cağ kebabı.
Hani cağ kebap olarak Kemalpaşa'nın yeni yüzüyüz. Öyle diyelim. İyi, güzel şeyler oldu. Kemalpaşa adına da güzel şeyler oldu. Bizim adımıza da güzel şeyler oldu. Hani her kesimden takdir aldık. Her kesimin teşekkürünü aldık. İşte kaymakam olsun, vali bey olsun ziyaretimize geldiler sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz buradan da sizin aracılığınızla onlara. Yani bilmiyorum ama yani Kemalpaşa'ya iyi bir izlenim bıraktık. Esnaf olarak herhangi bir şikayetimiz yok. İşte biraz bu et fiyatları bizi sıkıyor. Bayağı bir sıkıyor hem de. Yani sürekli zam geliyor. Artı sen zam yapamıyorsun. Yaptığın zaman insanlar belirli bütçeyle geçinen insanlarımız var. Hani asgari ücretle geçinen bir insana hani 15 milyon porsiyonla cağ kebabını dediğin zaman adam o ne ya diyor, et mi alıyorum diyor. Bakıyorsun adam da haklı. Şimdi bir yarım ekmeği yapıyorsun 6 milyona, Seni kurtarmıyor. 6 milyon bakıyorsun adama fazla geliyor. Tavuk döneri yiyor 2,5 milyon. Sen 6 milyona verdiğin zaman adam tavuk yerim ondan daha iyi diyor. Hani bir şikayetim yok belediyeden. Herhangi bir sıkıntım da yok belediyeyle. Allah razı olsun yani önceki belediye de öyle. Bu belediye de öyle.
İzmir Kemalpaşa'da nokta dekorasyon olarak sektöre hizmet ediyoruz. Dekorasyon firmasıyız. İşte iç dekorasyon ağırlıklı laminat parke, duvar kağıtları, bu sektöre yönelik hizmetler.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
2006'dan beri bu sektördeyim. Kendi iş yerim olarak da 3 yıldır. İlk zamanlar işlerimiz hani daha iyi değildi, yani kötüydü. Şu anda her geçen gün biraz daha oturttuk rayına. İşte kalite potansiyelimizle, iş potansiyelimizle, işte yaptığımız hizmetlerden dolayı biraz daha, yani şu anda %70, %80 civarında ilk zamanlara göre artışımız var. Etkiledi, evet. Doların yükselmesi bizim malzeme alışlarımızda falan bayağı bir etkisi oldu.
Adım Aziz, mesleğe 17 yıldır devam ediyorum. 2 senedir de kendi mekanım var. Daha önce çalışıyordum. Uzun yıllardır bu işi yapmak için hedeflerim var. Artık nasıl olur, nasıl gider, zaman artık neyi imkanı gösterirse o şekilde çalışmaya devam edeceğiz. İşlerimiz sezon yeni başlıyor bizim burada. Artık düğün sezonu dediğimiz sezonumuz yeni başlıyor. O sezona hazırlandık. Kış döneminden bir uykudan uyandık. Artık sezonu bekliyoruz yani. Esnaf olarak sıkıntımız çok ucuz malzeme kullanıp ucuz iş yapanlar. Yani ister istemez etkileniyor yani.
Merhaba, ben Yunus, İzmir Kemalpaşa'da ikamet ediyorum. Burada esnaflarla ilgili biraz bir tür sıkıntılarımız var. Ama nasıl bir sıkıntılarımız var? Bütün esnaflarımızla birlikte bir esnaf bir kefalet mesela bütün esnafçılarla birlikte, esnaf başkanlarıyla birlikte hiçbir toplantılar veyahut da bir vesaireler hiçbir şekilde olmuyor. Sonra yani esnaflar birbirlerine artık yani eski esnaflık bitmiş, kendilerine ait hiçbir şeyleri yok. Yani ne bileyim fiyatları çok bir farklılık yapıyorlar. Yani mesela ben emlak işi yapıyorum, şu an rentekar yapıyorum. Rekabet yaptırmaya çalışıyorlar, çok bir farklı bir şeyler yapıyorlar. Emlak işinde mesela atıyorum ben bir yer satacak olursam gidip mesela bir yer satsam gidip her tarafta mesela bizim açtığımız afişleri başka bir emlakçı yırtıp kendi kafasına göre başka bir yerde yapabiliyor. Yani söyleyeceklerimiz bu kadar. Ama yani esnaflarımız hepsini severiz. Hepsi bizim kardeşlerimiz ama bir de canı gönülden esnaflarımız hepsi biz toparlanıp yani farklı bir protokol yapmamız gerekiyor.
Sektör Analiz programında bu hafta Kemalpaşa'daydık. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.